Agalarım, herkese selamlar. 2025 yılının ilk videosu 1 Ocak ve 2 Ocak 2024 iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Çarşamba ve Perşembenin maçlarıyla beğendiğim toplamda 7 adet karşılaşma var. Onlardan bahsedeceğim. İdeal yüksek oranlarından herkese şimdiden bol şanslar. Öncelikle yeni yılınız kutlu olsun tekrardan. Umarım 2025 yılı sevdiklerinizle geçirebileceğiniz huzurlu, mutlu, paralı, bol, keyifli, her şeyden önemlisi sağlıklı bir yıl olur. İndirim için 31 Ocak son gündü. Yetişenler yazabilir aga. Video erken yayında olacağı için erken izleyen de mutlaka olur. O yüzden şöyle durdurup da bakabilirsiniz zaten. Bunu geçtim. Devam ettim. Agalarım bir adet hatta iki adet maç skoru yarışmam var. Ondan bahsedelim. 1 Ocak'ta Brentford'la Arsenal maç skorunu sorarken 2 Ocak Perşembe günü de Inter Atalanta'nın maçları var. Güzel maçlar. Maç skorları ne olur sizlere sorduk. Bilen toplamda 6 kişi. 3 tane Arsenal'dan 3 tane de Inter maçından alalım. Sporting Lisbon maç skorunu bilen yok. Newcastle maç skorunu bilen tek bir arkadaşımız var. O da Yutute Premio isimli arkadaşımız. Her türlü soru, görüş, öneri, skor bilen arkadaşlar da bana WhatsApp üzerinden mesaj atabilir. Ekranda gördüğünüz WhatsApp iletişim hattından benimle iletişim kurabilir. VIP gruplar için bilgi alabilirsiniz veya herhangi bir sorunuz varsa da sorabilirsiniz. Onun dışında açıklama ve yorumlar kısmında linki var zaten. Doğrudan benimle iletişim kurabilirsiniz. Hatta dün WhatsApp gruplarından neler yaptık ondan bahsedelim. Erken seansta Como maçı vardı. Saat 8.30'da başlıyordu. Como'nun bir golünü aldık aga. 1.40'dan. Kasayı da biz yönettiğimiz için burada %4 olaraktan yazdık. Aga Como çok güzel bir gol attı. Ondan sonra ben Como maçına maç sonu 1 vermiştim. Doğrudan geldi. Maç 2-0 bitti zaten. Ondan sonra Bologna mücadelesi başladı. Biraz daha erken seansta. İlk gol Bologna yine %3 olaraktan da değerlendirdik. Baskılı bir Bologna vardı. Ve Isak Baba da erkenden golünü attı. İshak'ın da isabetli şutunu vermiştim. Alternatif kupon da vardı. O geldi. İshak şutunu geldi. Bologna ilk gol geldi aga mesela. Ondan sonra Chelsea maçına profesörümüz ilk yarı 0.5 üst. Pardon. İlk yarı 1.5 üst olaraktan değerlendirdi. Chelsea'de çok fena pozisyonlar kaçtı aga. Onlar devam ederken de Manchester maçına ilk yarı 1.5 üst olarak değerlendirdik aga. O da tertemiz oldu. Aston Villa'nın ikinci kez penaltı incelenmesi vesaire derken Newcastle maçı geldi ve Aston maçına da %4 olaraktan da ben aldım aga. Oradan da 1'de 1 aldık. Devam ettik. Ben Aston Villa'nın ev sahibi 1.5 üstüne %6 aldım. Oran 1.35'ti. Bakmayın %'yi yükselttim. Çünkü oran yükselmiyordu. Hatta 45 artı 12 verildi. Maçta da izleyenler vardır mutlaka. Bologna'nın 4. golünü verdik. O da 10 kişi kalmasına rağmen geldi. Bir de Chelsea maçına deplasman 1.5 üst aldım ben devrede. 1.81 gibi orandan. Hatta maçı da çevirir diye düşünüyordum. Maçı izleyenler bana hak verecektir. Öyle bir baskı, öyle bir pozisyonlar vardı. Fakat adamlar Ipswich ikinci yarı bir kere çıktı. Onda da golü attı. Onun bilgisini verelim. O şekilde Aston ev sahibi 1.5 üstü geldi. Bir de yüksek mislimiz vardı. Yüksek misli dedim ya, güvendiğim maçları ben misli de canlı alıyorum. Aston ev 1.5 üstünü alırken zaten Chelsea'nin de 1.5 üstünde de yüksek misliden vermişliğimiz oldu.
Başlayalım. Yeni yılın ilk videosu, sizlerden şöyle artı 500 üstünde bir beğeni bekliyorum. Her şeyden önce en azından bir emeğine sağlık yorumu da bizler için yeterli olacaktır. Emeğe saygı. Yani durmadan analizleyip sizlere video çıkartabiliyorsak, gruplarımızda maçları izleyip aktifliğimizi koruyorsak en azından siz de videolara desteğinizi gösterin aga. MacArthur maçıyla başlıyorum. Avustralya'dan. Avustralya'yı hatta daha bugün verdim. Sabah Melbourne City maçı vardı. KG var verdim. Ana kupon %4 olarak önerdim. 1.44 oranı vardı. Maç 1-1 bitti aga. Bereketli olsun. Geçtim, bu maç daha çok daha gollü geçebilir. Hatta bu maçın KG'sine falan Avrupa'da oran varsa ki Avrupa'da yaşayanlar bu maçı KG olarak vesaire değerlendirebilir. Ama bizde çok fazla oran olmadığı için bence KG'de de kalmayacak. Biraz daha gollü geçer gibi geliyor bana. Var ve üst yaparsanız bizde iddiada 1.50'ye. Dediğim gibi gollü bir mücadele bekliyorum. Var ve üst olarak değerlendirebiliriz. Onun dışında mücadelede ilk yarıdan 2 gol çıkma ihtimali var. Hızlı bir başlangıç bekliyorum. İlk yarı 1.5 üst yaparsanız da oran 2 bandına çıkıyor zaten, bilgisini vereyim. Devam ettim Burnley mücadelesiyle. Burnley de kendi evinde son mücadelesinde tekrardan gol atamadan 0-0 berabere bitti. O da zirveyi istiyor. Ve zirve yarışında bugün mesela Sunderland'la Sheffield'ın da maçı olacak. O yüzden Burnley'in burada puan kaybetmemesi lazım daha doğrusu. İstekli bir olacaktır ve şunu söyleyeyim. Championship'te açık ara en az gol yiyen takım olduğunu söyleyeyim. O yüzden bu maça ev 1.5 üstlerden ziyade doğrudan maç sonu 1 almak mantıklı. Maçı çünkü 1-0 da var aga. Oynamış olduğu maçlarda iyi savunma yaparaktan da 1-0'ı koruyabilen bir takım. Maç sonu 1 idealden alabiliriz. Onun dışında 4.5 altına 1 yaparsak da hatta 3.5 altına 1 olmasını da düşünüyorum ben. O şekilde oranları da yükseltebiliriz. Brentford Arsenal mücadelesi. Bu maçın maç skorunu sizlere sorduk. Ne olur diyerekten de yorumlara yazabilirsiniz. Agalarım ben burada doğrudan 2.5 üste gitmek istiyorum. Sebeplerinden anlatayım. Gayet de mantıklı ve hak vereceksiniz zaten. Öncelikle Brentford kendi evinde çok iyi bir takım. Gol atabiliyor mu? Atabiliyor. Geçen mücadelede attı kontradan yine. Ama offside'e vesaire düştükten golleri sayılmamıştı. Ve kendi evinde farklı oynuyor. Maçın 3-0 var mı Arsenal tarafında? Her zaman var. O yüzden hatta şunu da düşündüm. Acaba dedim Brentford'un bir golünü mü versem? 1.42 oran zaten evinde de atabilen bir takım. Ama maçın 3-0 var mı? Var. Arsenal tarafının potansiyel 2 golü var mı? Zaten var. Ortaya 2.5 üst alalım bence. Her gole sevinelim diyorum. O yüzden burada 2.5 üst olarak değerlendirdim maçlardan bir tanesi bence mantıklı. Maç skorlarınızı yoruma yazabilirsiniz. Sunderland'la Sheffield mücadelesi. Arkadaşlar öncelikle bu maçta çok fazla gol beklenmiyor. Onu belirteyim. Ama sanılanın aksine bence gollü geçme ihtimali maçta var. O yüzden hem idealini söylemek istiyorum hem de yüksek oranından bahsetmek istiyorum. Öncelikle 600 falan baktığımız zaman 2.5 üst orana bakalım. 2 oranı var aga. Ben sizlere şöyle bir ideal vereyim 2.5 üstten ziyade.
Mücadelede aga ilk yarıda bir gol olun oranı zaten iddaa konuda 1.40 1.40 küsür 1.44 falan. Yani mücadelede bence ilk yarı bir tane gol çıkacaktır. Ben sanılanın aksine biraz gollü bir mücadele bekliyorum o yüzden. İlk yarı gol bence idealden değerlendirebilir. Maç önünden bile çok güzel oran açmışlar. Onun dışında yüksek orandan da bence bir gollü beraberlik çıkma ihtimali var. Hatta maçın indeks beklentisini söyleyeyim ben sizlere. İndeks beklentisi 2-2 olan bir mücadele. O yüzden de zaten sanılanın aksine gollü geçme ihtimali olan maçlardan birisi bence. Maçta TV8'de sanırım canlısını izler yaparız yani mutlaka. Ayın ikisine geçtim aga. Ayın ikisinde herkese selamlar olsun. Dediğim gibi yılbaşı indirimimiz devam ediyor. Ediyorken 1 Ocak girmeden mutlaka yazın WhatsApp iletişim hattından. Sizlerden beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyoruz ve devam edelim. Rangers'la Celtic mücadelesi. Ben bu tür maçlarda özellikle Celtic'in bu ikilinin arasındaki derbi çok önemli bir derbi. Celtic'in kendi evindeki maçlarda her zaman Celtic tarafına gittim ve gerçekten hep kazandık. Ama Rangers kendi evinde bir şeyler yapmak istiyorsa ki puan farkı bir epey açık ve Celtic net bir şekilde söyleyeyim daha kaliteli bir takım. Ama seyircisi önünde illaki çıkacaktır. Golle bulmak için de bence oynayacaktır burada Rangers tarafı da. Karşılıklı gollü bekliyorum. Celtic dediğim gibi bir adım önde. Hatta burada Celtic bile kazanabilir. Ama Rangers'ın da kendi evinde en azından bir gol atmasını bekliyorum. Dengede bir geçen bir mücadelede karşılıklı golleri değerlendirelim. Inter Atalanta mücadelesi. İki takımın da oyun olarak son 2-3 haftadır beğenmiyorum. Atalanta galip geliyor, okey. Inter'in son iki maçını 90 dakika izleyen biri olarak söylüyorum. Bir tanesini 2-0 yendi, bir tanesini de 3-0 yendi. Aga adamlar iyi futbol sergilemiyor. Yendiklerine bakmayın, gerçekten kalite. Ya şöyle söyleyeyim, vites küçülterek oynuyor takım. O yüzden çok fazla iyi bir oyun göremedik. Aynı şekilde Atalanta'dan da son mücadelesinde öyle iyi oyun göremedik. Çok gollü geçer mi bilmiyorum. Benim yüksek oranlı tek tercihim olacak. Maç skorlarını sizler de yoruma yazabilirsiniz. Aga KG'si zaten bence alınabilir. 1-1'i var bence. Ama ben 1-1'den ziyade şöyle ideal kuponuma koymadan yüksek oranlı toplam gol aralığı 2-3 golü değerlendirmek isterim. 2-0'ı da var. Şundan dolayı diyorum, beklentim 1-1 ama maç 1-0 oldu. Geç 1-0 oldu. Kupa maçı olduğu için maç da bu arada Suudi Arabistan'da oynanacak. Onun da bilgisini vereyim. Yani İtalya'da oynanmayacak mücadele. Seyirci ona göre olacak. Tarafsız saha gibi düşünebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi ben burada bir 1-0'dan ziyade bir tekrardan şeye dönebilir bu mücadele. 2-0'da kalma ihtimali var. Ama dediğim gibi 1-1'e daha yakınım. İdealden KG yüksek orandan da 2-3 gol değerlendirilebilir.
Son mücadelem basketboldan Alba Berlin'le Monaco mücadelesi. Monaco zirve yarışında liderliği aldı aga. Zirveye oturdu. Ben burada Monaco tarafındayım. Nasıl Monaco tarafındayım? Monaco 7 sayı fark atar veya Monaco maç sonunda 8 sayı fark atar diyerekten de. Yani bu tür maçlar Monaco gibi takımlar için hedef maçlar. Doğrudan win yazılan maçlar. O yüzden iyi bir basketbolla birlikte kalitesini koyarak maç sonu en azından 7-8 sayı fark beklediğimi idealden alabiliriz. Agalarım bu şekildeydi. Sizlere en iyi şekilde anlatmaya çalıştım. Yeni yılımız tekrardan kutlu olsun. Videomuza like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. WhatsApp numaramız ekranda var. Oradan da benimle iletişim kurabilirsiniz. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.